Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle beraber Instagram'da beğeni paneli tanıtacağım bir tane. Şifresiz beğeni. Buradan zaten var. Şifre, e, sitemiz bot nokta hakan tapan yiğit nokta com. Burada öncelikle beğendir butonuna basıyoruz. Burada altı saniye bekleyelim. Buradan reklamı geçelim. Bir daha reklamı geçiyoruz. Sayfadan ayrıl. Zaten site geldi hemen. Buradan beğendireceğimiz gönderi kopyalayalım. Beğendireceğim gönderi zaten burada arkadaşımın sayfası. Ee, üç yüz sekiz beğeni almış şimdilik. Kopyaladık. Buraya yapıştırıyoruz. Şimdi beğeni göndermeye başladı, bakalım kaç beğeni gönderiyor. Ha, üç yüz sekiz az önce. Hala üç yüz sekiz. Neden gitmiyor amına? Ha, üç yüz dokuz başladı şu an. Biraz geç atıyor ama atıyor sonuçta. üç yüz on dört. Yani ilk bir dakika içinde az bir bir gönderiyor, daha sonra on on beş gönderiyor yani. Baya üç yüz yirmi oldu şu an. Bir on saniye bekleyelim, bak kaç oluyor. Şu anlık üç yüz yirmi üç. Bir yenileyelim kaç oluyor bakalım. üç yüz otuz efendim. on saniyede on dört kişi falan gönderdi. Yani site gördüğünüz gibi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yani herhangi bir sıkıntı olursa zaten e, Instagram'dan yazabilirsiniz. Yani şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.